Al sana silah kanka. Pekala.
Bir tane daha ses var. Şurada önümde.
Biliyorum.
Önümde abi.
Marked a location.
Ya kaçma artık be.
Gerçek araba geldi. Gelmem için.
Düşürdüm kanka, geldi.
Bastık abi oraya.
Sürdün üstüne. Hemen şurada tepenin altında dur kanka.
Önümde. Diğeri de şurada.
Aldım onu.
Marked a location.
Helalim var. M yirmi dört var o.
O M yirmi dört. Almayacağım ya. Çift ağrı oynayacağım.
Bu mu attın?
Drop'a gidiyor. Soldan drop'a gidiyor. Şurada.
Watch out!
Drop'a yakın. Pusa, pusmuş olabilir. Dikkat et.
Durmuştum. Drop'la durmuş.
Abi ne yaptın kanka, ne yaptın ya? Bitir artık. Kaldıramazsın beni. Adamı düşürmen lazım. Arabayı patlatacak.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Of Cafer ya. Ah be kankam ya.
Abi orada adam var orada.
Bedava kill.
Soldan ses var.
İşaret attım var şurada.
Marked a location.
Önümdeki evde mavide adam var.
Kanka o şu.
Cafer önümüzdeki.
İşa, infoyu baydım.
Nerede?
Infoyu baydım, infoyu.
Şu önümüzdeki evde.
Var mı?
Infoyu baydım ikinci kat.
Tamam.
Adam ona geçebilir. Şurada şurada. Vurdum bir tane, birkaç tane.
Marked a location. Enemies ahead.
Geçti buraya.
Canı çok az.
Zafer yapma la.
Abi yukarıda can basıyor. Can, git onu öldür abi. Canı çok az. Yokun abi. Evet.
Aldım onu. Evet.
Ya bu nasıl bottan ölüyordum az daha.
Orçun tek kaldı la.
Ananı avradını.
Nerede?
Şurada.
Marked a location.
Zafer sen
Öldü o.
Beni katalım. Bir kişi mi?
Daha tepedeki öldü, tepedeki önünü darlıyordu. Şurayı darlıyordu o.
tepedeyim ben.
Şurayı darlıyordu.
Marked a location.
Bakayım bir ben tepeden.
Oo ev var ev.
Üçlü de var.
Marked a location.
Sağdan nasıl sıktı lan öyle?
Marked an open door.
Kanka tepeden gelirsen sıkar.
Sağdan da sıktı.
Ah be, bitiremedim. Çok vurdum düşmedi ya.
Nereye baydın abi?
Şunun önü.
Marked a location.
Nereye baydın? Aha araç. Oo.
Sağ kaldı.
Beni de, abi ondan üç baygın var abi.
Cafer'i kaldıracağım.
Sen araçtakileri şey yaptırtma yeter abi.
Sağ sağdakiler kalktı. Araç ölmedi değil mi araçtakiler?
Bitir. Yok abi sen onu bitirebiliyorsun.
Gel abi gel gel buraya gel.
Ha, kill geldi.
Kendi çıktı. Adam çok yok.
Vallahi at abi bana.
Hangarın orada.
Benim kitim yok.
Attım.
Kaldırdı adamı. Biri yukarıda ikinci katta. Dikkat edin. Ne vurdum biraz.
Tam şuradaydı.
Enemies ahead.
Oy, adamda A V M.
Kanka aldın onu.
Biz böyle dümdüz gidecek olmaz ya. İyi oluyor.
Soldan darlayalım mı?
Gel benimle. Gel abi.
Bana bomba atıyor. Ben de ona bomba attım.
Ben gidiyorum. Yok abi sen bana değil misin? Öldüm ben.
Aa benim alevlere yandı.
Niye öldün? Orçun. Tamam, Orçun'a desteğe.
Hadi artık hadi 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 hadi, hadi yeter. Sıkıldım ben bu adamlardan. Sarının oradaydı adam, içeri girmiş olabilir. Sarının arasına bak. Bitti.
Helal.
Evet, adam çatıya doğru çıkıyor. Şu çatıda.
Hangi çatı lan? Ma mavi.
Büyük çatıda. Şu.
Aynen.
Enemies ahead!
Çok vurdum.
Tamam.
Helal.
Aynen.
Aşağı atladı. Sağ tarafta var, evin köşede.
Cafer sağdan geliyor kırmızının önünde.
Cafer burada.
Enemies ahead!
Baygını var. Aldın onu kanka, adamsın.
Adamsın.
Beni de aldın. Hayrına. Sis atsana buraya bir tane reis. Bir de Yusuf'un oraya çak, çocuk öldürmesinler orada.
Aha. Arkamızdan.
Toto. Arkamız derken.
Marked a location.
Uzak.
Tamam.
Ha gördüm. Uh vurdum bir tane. Şurada.
Marked a location.
Birini baydım.
Yaklaşıyorum sana doğru. Onda da A V M var. Alan çok güzel ya.
Ah be. Gitme gitme Cafer gitme. Bunlar adamlar iyi oynuyor. Feyyarlar.
Yok. O sol evde var.
Onları başkası kaldı.
O sola sola geçen biri vardı zaten. O sola geçti herhalde.
Marked a location.
Adam burada kaldı. Bakmaya başladılar. Solda başka adam var galiba.
Yerde yatıyor. Şu yerde yatıyor.
Bunlardan hariç.
Marked a location.
Ona vurdum. Soldaki ağaca vurdum bir tane.
Evet.
Şurası yerde yatıyor.
Marked a location.
Nasıl ya?
Yeşil ev helalsin.
Şurayı baydım kanka.
Yeşil ev geçmeye çalışıyor.
Marked a location.
Çek kilimi, çek kilimi, çektin kilimi.
Tam yeşil ev bitti, bir tek önümüz kaldı.
Çektin kilimi şurada.
Elimi çekemedim.
Watch out!
Abi ona göstersen baş,
Dur abi, bakıyorum oraya.
Kanka bunları bunları ben tarayacağım, tamam mı?
başkası bayar.
Gördüm adamı şunun arkasında.
Benimki zaten alana düşer.
Marked a location.
Şurada.
Geldi kill. Bir dakika. Hadi göstersene kanka, seni de alayım ya.
Alayım mı?
Nerede nerede?
Şurada.
Enemies ahead.
Tamam onu biliyorum, onu öldüreceğim ben şimdi. Ama arkası da var.
Diğeri nerede?
Sıkıyor bak şu anda. Şuradan sıkıyor.
Cafer sağından sıkıyor.
Marked a location.
Ananı avradını.
Adam, adam hiç açık vermiyor lan. Soldan darlayacağım ben bunu da. O yedi bir tane.
Nereye vardın abi?
Enemies ahead.
Buradaki kaldı.
Hayır, arkadakini baydım.
Bir şuradaki.
Oradaki mi kaldı?
Arkayı baydım.
Evet.
Nerede o diğeri?
Şurada abi.
Marked a location.
Onun kaskı gitti.
Elinize sağlık.
Kask.
Ha, ha. Çıktı mı video? Ben de.